Yani burada Davinson, Torreira tabii ki onlar olduğunda da gol yeme şansınız var. Olmadıklarında da gol yeme şansımız var. Kulübemizde kanat oyuncusu olarak Yusuf vardı. Hakim Ziyech'in biliyorsunuz sakatlığı vardı. Sakatlığı vardı. Bugün kadroda olmadı. Sallai de biliyorsunuz UEFA kadromuzda yok. O yüzden orada değişiklikler yine Yusuf'u oyunun sonuna doğru denedik. Batshuayi'yi biraz maç ilk bölümde daha kanat forvet gibi attım. Rakip üçlü oynadığı için biz de orada Yunus, Icardi, Batshuayi gibi üçlü merkezde Reis'in olduğu 4-1, 4-2-1-3 gibi başladık. Yani Batshuayi'yi orada biraz kanatta da kullanmaya çalıştım. Oradan da özellikle sağdan getirdiğimiz toplarda yapılacak ortalarda Yunus'un, Barış'ın getirdiği toplarda ikinci forvet olarak içeride olmasını istedim. Kadromuz, iyi bir kadromuz var. Yani burada tabii ki eksiklerimiz olabiliyor. Yani bugün özelinde yine bizim için çok önemli ve çok formda bir oyuncumuz sakatlandığı için Victor Osimhen yoktu. Onunla birlikte bu tür maçlarda daha çok çözüm de üretebiliyorsunuz. O zaman Icardi'nin de daha çok gezip daha rahat bir şekilde oynadığını gördük. Ama oyunun devamında tabii ki giren oyunculardan beklentim daha fazlaydı açıkçası. Ama maalesef bunu başaramadık. Yani daha çok üretmemiz gerekiyordu. Yani burada rakip ne kadar kapanırsa kapansın, ne kadar kendi kalesine yakın oynarsa oynasın, daha çok üretmemiz gerekirdi. Maçı kazandıracak golü bizim gibi bu kadar özel oyuncuya sahip bir takım bir şekilde bulmak zorundaydı bence 2-2'den sonra da.